Başla.
Hepinize merhaba.
Selamun aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? Görüşmeli. Epeyden görüşmedik. Niye görüşmedik? Çocuk gececiydi 15 gün. Hiç çekmeye kimse yok.
Neredeyse bir yıl oldu.
Kara kekulüm yok. Bir tek bu sarı kekulüm geldi. Yiğidim geldi, o da çekmiyor. Ondan sonra. <laughs> Çıkın gelin bak arkadaşlarım.
Verin çekeyim ben.
Ne pişirdi teyzeniz biliyor musun? Ondan sonra yok.
Ben çekeyim mi?
Ben seni çekiyorum.
Sesini açtı ha, sanki gibi. Bir sessiz video Mustafa'm. Mantar pişirdim, haşladım. Mercimek çorbası pişirdim.
Ay sesi aç aç kaldı.
Makarnamız vardı. Ondan sonra domates almış, salata yaptım. Bu mantının üstüne teyze niye salçalı su yaptın demezseniz. Niye yapmadım? Çocuklar sevmiyorlar salçalı. Ondan sonra böyle yaptım. Çocuklar ne derse bu hoca ondayım. Mustafa'm burada. Bak sarı kafalı Mustafa. Bu gece benimle yatacakmış.
Hey.
Annen ne diyor?
Arkadaşlar herkesin yarınki anneler günü kutlu olsun.
Ha. Ha, hepinize benden yaşlı anneler günü kutlu olsun.
Kendi anamın da.
Ondan sonra arkadaşlarım
Sallanıyor.
Çatalla ye oğlum.
şimdi yemek yiyecek, çocuk işten geldi.
Elle bir şey yemek yok.
Şu yeşil soğana çekindim. Bunu yiyeceğim arkadaşlarım, çocuğu aldım. Bu yeşil soğana çekindim neyse. Ondan sonra salata yaptık. Aa, çocuk kavun karpuz almış.
Sezonun ilk kavunlu karpuzunu aldık.
Ha, mercimek çorbamız var işte. Allah ne verdiyse yiyecek. Makarna artımız. Çıkın gelin bak arkadaşlarım, yemek çok. Ha, sizinle görüşürüz. Hadi yurt dışı Türkiye beni seyreden arkadaşlarıma hep kucak dolusu selam. Hadi arkadaşlarım yurt dışı Türkiye. Hadi arkadaşlarım. Hadi akşamınız hayır olsun.
Sen de hadi Mustafa el salla.
Hadi iyi akşamlarınız olsun.
El salla Mustafa.
Bu benim küçük Mustafa'm. Ya, büyüdü arkadaşlarım.
Kapatıyorum hadi.
Hadi. Hadi görüşürüz arkadaşlarım.
Oo.
Yemek yiyeceğim.